Hissettim. Konya maçında da aynısı oldu. Ufak bir alerjik durum oldu. Konya'da biraz daha fazlaydı. Hani vücudum biraz daha fazla kabarmıştı. Aynısı işte İrlanda maçından sonra da oldu Adana'da. Duşta hissettim. Biraz şöyle boynum falan kızardı. Sonra doktoru çağırdım. İşte doktorum dedim böyle böyle alerjim herhalde başlıyor dedim. Sonra iğne yaptı. Hemen geçti yani. Çok önemli bir şey de olmamıştı. Tahmin ediyorum çimden ve tozdan dolayı, sanırım gübrelerden dolayı, tam olarak tam bilmiyorum aslında da tam test de yapmıştık. Toza alerjim varmış. Çok önemli bir durum değil. A milli takım çok farklı bir durum tabii ki. Bir de genç yaşında oynamak çok iyi, yani çok mutluluk verici bir duygu. O yüzden çok mutluyum. Kendimle de gururluyum. İnşallah devamı gelecek. Milli takımdaki oyuncular döndü. Bugün tam kadro olacağız inşallah. Antalya, ben Kasım ayı zor bir ay demiştim. Bursa maçı ve Galatasaray maçını kazandık. Şimdi Antalya maçı, sonra Beşiktaş maçı, inşallah iki maçı da kazanıp Kasım ayını iyi geçirmek istiyoruz.